Adın anılıyor yedi düvelde, nice yiğitlere harmansın Yozgat, harmansın Yozgat. Duyurdum şanını merden amerde, Çanakkale'deki fermansın Yozgat, fermansın Yozgat. Duyurdum şanımı merden amerde, Çanakkale'deki fermansın Yozgat, fermansın Yozgat.
Yan al.
Hüseyin az daha geriden gel. Biraz daha motosikletle minibüsün oraya git. Ha. Birkaç tane çek. Şöyle iyi. Çok güzel. Bir çek, çapraz çek. Bir de öyle.
Tamam mı?
Tamam.
Ben motora gideyim, şey gideyim de.
Tamam.
Ya abi cüzdanı koyduydum, fermuarını çektin mi?
Çek, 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 çek.
Ha, iyi.
Hadi.
Abi tanıştığıma çok sevindim.
Abi de senin telefon numaran var mı? Var var. Tamam, ben ondan senin telefonunu alacağım, seni ararım, çağırırım, bırakırım.
Tamam.
Tamam abi.
Alın gelin, alın gelin o zaman. Önüne geçin, çevirin gelin. Su bulmuş. Su bulmuşuz, bırakır mıyız? Ana.
Suya bak, şuraya geç. Ya ne pis insanı ya. Şu suyu yaptıklarına bak, görüyor musun?
E bizim millet işte.
Pis insanlar ya. Lan burayı.
Bizim millet hiçbir şey layık değil aslında Yılmaz abi. Yani
Var var.
ha? Yok içmedim dur. Kaskı çıkaracağım. Allah. Kaskı çıkarayım da. Senin bardağın nerede?
Benim bardak şeyde bu var ya.
Hı? İki mi şöyle?
Aynen şeyden aldığım gibi.
Şu tarafını. Ha. Ha, öteki tarafı işte o zaman. Çevir öyle ha. Yıkadım gerçi ama. Geçmeyecek mi?
Büyük motorları tavsiye etmiyorum. Ben oraya iki...
He, ağır motorlar değil mi? He.
Evet. Oraya küçük motorundan gidecek kardeşim.
Çakıl makıl. Anladım. Kayma mayma yapar diye mi?
Bayburt Çaykara yolunu diyor arkadaş.
He, gitmeyin diyor.
Gitmeyin abi. Şimdi siz Giresun'a geçeceksiniz de siz Niksar Çam içinden geçeceğiniz Ünye'ye inmek için.
He. He. He, öyle mi?
Yok oradan gidersin ama oradan yağmur yemeden hiç gidemem. Bu bir kere Allah'ın kere.
Yağmurluğumuz var ha, tamam.
Ha tamam.
Rize Çamlıhemşin'den mi gidelim?
Yok oradan git.
Nerede?
Or orası direkt Ünye'ye iner, sahile inersin. Şimdi burada,
Aynen öyle daha iyi.
Yo, yo, şey diyoruz.
buradan Tokat.
Artvin'den Erzurum tarafına geçerken Rize üstü e, yayladan değil mi?
Şavşat'tan hari geçin. O yollar güzel.
He, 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 he.
Ben o yolları kullandım.
Ama o Soğanlı geçidini çakıl makıl kayar mayar diye önermiyorsun değil mi büyük makineyle?
Hem bütün çakıl, hem stabilize toprak, hem de çok keskin virajlar. Aha böyle böyle.
Anam.
Büyük motorlarından bak benim gözüm kesmez. Ben iki sene, ben Bayburt'ta da konakladım gidemedim.
Doğrudur, yok.
Hmm, ha bizim büyük de var ya hani.
Gümüşhane'de kaldım.
Şunu vereyim size. Bizim kulübün şeyi, arması. Ondan sonra arkaya da ben benim başkan şey telefon numarasını yazdım ha.
Ha. Yılmaz Hoca. Çok güzel.
Anladın mı?
Ben seni ararım.
Böyle.
Zile'nin girişinde görüştüydük derim.
Yaş kaç amca, yaş kaç?
Ha.
Abi yaş kaç?
altmış beş.
Tamam söyle ya bak a, bak abim de altmış yedi yani öyle deme.
elli altılıyım ben. elli altılıyım. elli dörtlüsün.
Ben elli dört yıl.
Ha, ben de elli altılıyım kardeşim.
Bak.
Vallahi ya keşke bugün olmuyor.
İsim neydi?
Kenan.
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 Okey.
He, bugün olmayaydı bugün sizinle bir hoş sohbet yapardık.
Allah razı olsun.
Siz bana göre Kenan kardeşini dinlersen o yolu iptal et. Sen buradan Turhal yap. Turhal'ın içinden direkt geç.
Şey, Ünye Ordu'ya Giresun'a uğrayacağız.
Ha bak oraya.
Artvin'e.
Şimdi bu
Yok yok bak şimdi bak.
Tokat'a gitmeyek.
Kemal, Kemal'cim bak şimdi.
yirmi kilometre.
Bizim şeyimiz belli. Anladın mı? Ee, Tural, Tokat.
Tamam tamam Akkuş Ünye tamam doğru abi.
Bak tamam. Ha, tamam. Ben biliyorum.
Ha.
Onu ben hepsini hazırladım ha.
Tamam tamam çok güzel. Zile, Turhal, Tokat, Niksar, Akkuş Ünye.
Ya zaten Giresun'da bir arkadaş bekliyor bizi. Ha.
Şu bak hiçbir yerde yemek yemeyin. Karnınız acıktıysa bile. Şurada yemek yiyeceksin abi.
Biz yeni çıktık. Şeyden çıktık. Çek, çekerek mi? Çekerek. Yani yeni çıktık yola.
Çekerek. Tamam. Bak Niksar'la Akkuş'un arasında çam içi var.
Daha aç değil. Kahvaltı ettik.
Hı hı.
Bak çam içi.
Tamam bak.
Ha.
İlhami unutma.
Çam içi.
Bak şurada bir bakayım ben.
Evet.
Niksar.
Yani güzel oturma yeri var mı?
Göstermez. Bak, bak, bak olduğu için göstermez.
Böyle dinlenme hani.
Abi etin kral orada.
Hı hı.
Çam içi. Niksar'dan Akkuş arası da. Şu Niksar'dan Akkuş arası virajlıdır ama yol kaymak gibi.
Tamam.
Oh.
Otoban. Ha, G S'ler var ya orada.
Oh. Oh. Tam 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 Yılmaz abimlik.
Beşinci vites hop hop. Hopluyorsun zıplıyorsun gidiyorsun. Çam içine giriyorsun.
Araya yaz istersen sen. Not al istersen.
Başkanım çam içi.
Cengiz abi. Biz su içmeye durduk. Bir arkadaş denk geldi.
Vay. Çam içi.
Tamam oldu. Tamam ha.
Çam içi
Şey arası. Şuraya ok yap istersen.
Tamam. Tamam tamam geliyoruz hadi.
lokanta dedim ben çam içi.
Hı, ne
Tamam.
He çam içi.
arasıydı?
Bir dakika, bir dakika. Sen dur, sen dur,
Niksar.
Niksar Akkuş arası.
sen dur.
Heh.
Niksar'dan Niksar'dan yani on on beş kilometresi var.
Aşağıda bekliyorlarmış hadi.
Nerede orası? Kart üstünde. Görünüyor mu? Görünüyor. Sen bilirsin.
Yok orada gözükmüyor.
Grup, grup, baktım da grupmuyor.
Niksar nere?
Aha burası.
<coughs> Sadece muhit
Ha, aşağı yukarı
Niks,
olarak görebilirsin.
yani. He.
Niksar Akkuş diyor bak.
He, ya
Ha, şu ara,
He.
şuralarda bir
şu, şuralarda bir yerde.
Aa şu yumuşak yani ha,
yerde aşağı yukarı. Şu şuralarda bir yerde. He.
Şura, şuralarda bir yerde.
Anladım.
oralarda ha, çam içi oraya duruyor. Sağda Atalay restoran var.
Yani illa etmeyeceğiz.
Atalay.
Yani çay, kahve hani başka bir şey.
Onlar da var.
He, tamam.
Bak eti yiyeceksin, yoğurt da var, cacığını salat.
Oh.
Ama orada eti ye. Atalay restoran. Ha,
Yazdım,
Ama şey değil mi?
bitti.
yazdım ben.
Taze. Değil mi?
Kardeş korkmasın.
Ha, tamam.
Sen Kenan kardeşini dinle.
Çünkü abimin başına bir geçen bir hal gelmiş.
He. Yok. Orada orada yanlış yok. Ha.
He, tamam o zaman.
Daha iki hafta önce oradaydık. Bak, orada yemeğiniz orada yiyin.
Çünkü et sorun olabiliyor. Eğer et fazla kalmışsa o zaman yeme, yani yeme daha iyi değil, hiç yeme yani.
Kalmaz o. O, o orada kalmaz. Ha, mesela cumartesi pazardan kessen yer bulamazsın orada. Ha, hafta içi bugün cuma neyse ha, gidebilirsiniz orada.
Oo, vay vay vay. Aha, tamam.
Çok memnun oldum. Size hayırlı yolculuklar diyeyim kardeşim.
Sağ olasın. Ben de memnun oldum. Kenan abim.
Oldu.
Başkanım hayırlı yolculukların olsun.
Hadi.
Kazası belasız.
Sana da çok sağ ol.
Kardeşim. Hadi hayırlı yolculuklar. Maşallah. Allah kazadan beladan korusun. Ya bu kadar tesadüf olmaz ya. Vallahi. Öyle mi?
Yenge sen bundan ne uğraşıyorsun buraya?
Ya motor aşkı böyle bir şey ya.
Haydi Allah'a emanet.
Şurada en kral Mercedes dursun bakarsın şerefsiz ya. Evet, ben de buna çarpar. Yani. He, sizi görünce dedim ya.
İhtiyar delikanlı diye YouTube'u açtık. İnşallah bunu girersin yani.
YouTube'da hemen. Sana başkanımla konuşuruz, oradan haberleşiriz.
Aynen öyle.
Telefonla.
Ben sana linkini gönderirim.
Ya bir, bana bak, bir resim atalım ya. Ha ha, resim alalım.
Gurbet ellerimde yanar tüterim.
Yılmaz abi nerede? Dur.
Allah bilir benden bundan beterim, dostlar beterim. Bazen ziya olur, hasta yatarım, sürmelim derdime, dermansın Yozgat, dermansın Yozgat. Bazen ziya olur, hasta yatarım, sürmelim derdime, dermansın Yozgat, dermansın Yozgat.
Kırmızı lamba.
Şerafetim dostlar, gurbet gezerim. Ölürsem sılama, kazın mezarım, kazın mezarım. Yine dertli söyler, dertli yazarım. Toprağın tenime sıvansın Yozgat, sıvansın Yozgat. Yine dertli söyler, dertli yazarım.
Arkadaşlar. Oo, ne güzel ya bura.
Toprağın tenime sıvansın Yozgat, sıvansın Yozgat.
Ee, ne yapayım? Duramıyorum güzel yollarda.
Çekim yapıyorsun he?
Çekiyorum. Çekiyor mu?
Yavaş geliyorum.
Yavaş. Çekiyor mu? Bak bakayım. Saniyesi ilerliyor, ilerliyor mu?
Evet.
Saniyesi ilerliyor değil mi? Güzel. Ya ben de yavaş yavaş geldim de.
Deseydim burada oldum, ben yatarak gelirdim. Bari.
E işte şey duyulmadı. Dur. Yılmaz abi. Yılmaz abi. Yapma. Yılmaz abi. İlhami abi. sıfır altı merkez. sıfır altı merkez.
İlhami durdu kısa.
Nerede ya bunlar? Yoklar. Ha, kamyon geliyor.
Onu çekeyim.
Yılmaz abi. İlhami abi.
Yok nedir o?
Ne güzel yer alan böyle. Evet arkadaşlar. Onlar gelene kadar sizi böyle çekiyorum.
Yavaş yavaş gidiyoruz ama
Evet. Cengiz abi, manzaraya ne diyorsun?
Manzara çok güzel, virajlar çok iyi <laughs> ama bende iş yok.
Tamam.
aramızda, aramızda deliler var.
Okey.
O da benim.
Bülent abi sen ne diyorsun? Sen her yerde yatıyorsun zaten. Sana havada karada ölüm yok.
Sağ olasın. Ben çok mutluyum.
Ha, sen anlamıyorum. O kaygan yollarda yatıyor ne diyorsun? Sen ne yiyorsun ne içiyorsun bilmiyorum.
Yok yok.
Sağ ol. Sağ ol.
Çok güzel virajlar. Yalnız bir ilk önce bir, biraz bir alıştırma yapmak lazım.
Geliyorlar mı?
Bilmiyorum. Sen duymuyor musun? Mikrofon var ya.
Güzel virajlar vardı. Güzel. Bir ara beni gaza getirdin. Şşt, orada bastın ya. Rüzgar da vardı. Ben de basıyorum artık. Makinenin üstüne yatıyorum. Kişi biraz geri. Gel. Yılmaz abi. Evet. Başkanımız Yılmaz abi geliyor. Nereye? E, gel. Şuraya. Oo, oo, İlhami abi gel. Bu ne güzel bir gelişti. Yatarak geldi adam ya. En güzel geliş İlhami abininkiydi.
Vallahi. Ben nasıl geldim?
Sen, sen de iyi geldin de ya başkanım niye hemen?
Çok kötü yerde durdu ya.
Tamam. E, tamam dur.
Ya yolun ortasında durdu ya.
E, çektim ya. Haydi. Haydi bağırma.
Haydi.
Evet, videoyu alıyoruz. Ev için teşekkür ettik. O ne? O ne? Heh. Gel gel yukarılar daha gel. Gel. Durayım mı? Gel gel hadi.
Dedi.
Evet, şimdi evet.
Laf mı yapıyor değil mi? Tamam. Bir dakika, ben burada şöyle duruyorum. Hani Yılmaz abi geldi mi? Geldiniz mi? Tamam.
İşte olur. İşte olur. Tamam. Hı hı. Hayır. Sinyalini kapat. Geç. Bülent abi geç. Ne zaman? Ha tamam. Egzozun da iyi ses çıkarıyor ha İlhan abi. Buradan. Aha.
Bana, bana park yeri ayarlamıyor. Ağzına vuruyor.
İyi ya, iyi.
Bilmiyorum abi.
Ya. Neye işaret ettin?
Orada çevirme oluyor ya.
Ha, ha.
Yol, yol daralıyor, tek şerit.
Anladım, anladım. Ha, acaba dedim solda bir şey mi vardı, hani yeni yapılan bir şey falan mı dedim. He, az kaldı ha. Giresun il sınırına girdik.
Beni, benim arkama hiç bırakma. Hep şeyle haberleşiyor musun sen?
Tamam he, haberleşiyorum. Bunlar e, takip ediyor zaten.
Benden hiç ayrılmadın.
Tamam.
Ha ben güzel mi lan? Çekim yapıyorum, çekim. Arkadaşlar Bülent götünü başını oynadı ya.